Ben Süreyya Coşar, 62 yaşındayım. Antakyalıyım, ev hanımıyım. 3 tane çocuğum var. 20 yıldır bu rahatsızlığı çekiyorum. Menisküs yırtığıyla başladı. Hayat standartlarımı bayağı düşürmüştü artık bu yaşa kadar. Hemen hemen geçen sene oğlum Antep'e tayin olunca Murat Bey'le tanıştılar. Onun tavsiyesi üstüne Antep'e geldim. Bir ay önce ameliyat oldum. Şu anda gayet iyiyim. İkinci şeyi taktırmak için geldim, protezi. Hastane sürecim çok iyiydi. Çok iyi ilgilendiler benimle. Doktorlar olsun, hemşireler olsun. Herkes gayet iyi ilgilendi benimle. Çok mutlu gittim buradan. O yüzden ikinciyi yaptırmaya da geldim. Ben 3 aydır hemen hemen evden çıkamıyordum. 3 ay oldu. Alışverişe gidemiyordum, pazarıma gidemiyordum. Hiç gezmeye, tozmaya hiçbir yere gidemiyordum. Evde oturuyordum 3 aydır. Böyle sıkıntılı bir süreç geçirdim ama şimdi gayet iyiyim. Çok da mutluyum. Bu arada Murat Bey benimle çok yakından ilgilendi. Sağ olsun, çok çok iyiydi. İlgisi, alakası. Ameliyatım da çok başarılı geçti. 3. günü gayet güzel. 4. günü kahve içiyordum. <laughs> 5. günü Murat Bey'le kahve içiyordum. <laughs> Çok rahattım ve kahveleri ben yaptım.